Merhaba arkadaşlar. Önceki videolarımızla ilgili izleyicilerimizden dönütler almaya başladık. Bu tepkiler bizim için daha iyi yol adım, yol alma adına olumlu olacak. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, tabii ki daha iyi videolar çekmek için de uğraşıyoruz. Başlangıç aşamalarımız olduğu gayet açık. Ee, bunu daha profesyonel hale getireceğiz. Şimdi e, üçüncü videomuz, üçüncü sorumuz şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada <clears throat> yeni diyebileceğimiz, bir önceki videolara göre yeni diyebileceğimiz sadece şu durum var. E C doğru parçasının çıktığı açıyı iki eş parçaya ayırdığını görüyoruz. Dolayısıyla e, biz bu doğru parçasına açıortay ismini vereceğiz. E, yani burada isimlendirme yapacak olursak B, E, C, yani şu açıyla C, E, F açısı, yani şu açı birbirine eşit açılardır. Dolayısıyla burada birbirine eşit açıların oluşması adına E C doğru parçasının açıortay görevi gördüğünü söylemiş olduk. Peki çözüme nasıl başlayalım? Çözüme arkadaşlar iç ters bilgisiyle başlayacağız. Yani burada A B E açısı, yani kırk derece ile B E F açısı iç terstir. Dolayısıyla bu içinden açıortay geçmiş olan açımız kırk derecedir. Toplam kırk olduğuna göre parçaları yirmi yirmi ayrılacak demektir arkadaşlar. Geldiğimiz nokta itibariyle e, alfaya yaklaştık. Şimdi e, görüntümüzü temizleyelim. Yani şu anda geldiğimiz nokta itibariyle burası yirmi, burası da yirmi. Daha koyu renkler seçmiş olalım. Şimdi ise kullanacağımız durum şu. Paralel doğrular arasında kalan açıların toplamı yüz seksen derecedir. Bilgisini hatırlayacağız burada. Bu doğruyla bu doğru paraleldir. Dolayısıyla burada verilen alfa açısıyla burada bizim elde ettiğimiz yirmi derecenin toplamı yüz seksen olacak arkadaşlar. Yani alfa ile yirminin toplamı yüz seksen. Dolayısıyla yirmiyi yüz seksenden çıkartacak olursam alfa yüz altmış derecedir. Ek, şıklarımıza geri dönecek olursak yüz altmış derece A şıkkında görüyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle teşekkür ediyoruz arkadaşlar.